Türk Eğitimsen Bolu Şube Başkanı Erhan Bayram, İLKSAN ilçe delege seçimlerinde aday olan idarecilerin üyeler üzerinde baskı kurabileceğini iddia ederek bu durumu ifşa edebileceklerini ifade etti.
Evet, İLKSAN e, ilkokul öğretmenleri
İlkokul Öğretmenleri Sağlık ve Sosyal Yardım Sandığı'nın ilçe delege seçimleri on dokuz Haziran Cumartesi günü yapılacak. Seçimler öncesi konuşan Türk Eğitimsen Bolu Şube Başkanı Erhan Bayram önemli açıklamada bulundu. on iki milyon lira kadar bütçe fazlası veren İLKSAN'ın iştah kabarttığını ve talan edilmek için girişimler olduğunu iddia ederek seçimleri kazanıp bunu önlemek istediklerini vurguladı.
e, e, batmış halinden e, bir e, on iki milyon fazla veren e, bir sürü taşınmaz varlığıyla İLKSAN göze batmıştır. Bir takım mahviller, bir takım odaklar İLKSAN'ın biz e, bir rant aracı haline dönüştürmek istediği kanaatindeyiz.
Türk Eğitimsen Başkanı Bayram, kurumun bazı kesimler tarafından ele geçirilmek istediğine dikkat çekti.
Dolayısıyla e, bakınız iki dönem önceki seçimlerde yetkili sendika İLKSAN Yönetim Kurulu'nu e, ele geçirmek için seçimlere girmiştir. Fakat yetkili sendikanın üye sayısının fazla olmasına rağmen e, İLKSAN üyesi öğretmenlerimizin ve eğitim çalışanlarımızın irfanı buna müsaade etmemiştir. Yani bu bin dokuz yüz doksan altıdan bugüne yirmi beş yıllık bir emek söz konusu ve sürekli iyileşen bir İLKSAN'ı e, değerlendirmiş ve e, yönetim kurulunu yine bizim e, Türk Eğitim Sen üyesi e, meslektaşlarımızı e, uygun görmüştür.
Bayram, seçimlere girecek sendikanın okul ve kurum idarecilerini aday çıkartarak öğretmenler ve üyeler üzerinde baskı kurmaya çalıştığına da işaret etti.
Daha sonraki seçimde seçimlerini, seçimleri kazanamayan yetkili sendika seçimleri e, boykot etme yoluna gitmiştir. Ve İLKSAN'ın kapatılması yönünde e, pek çok açıklama yapmışlardır. Ele geçiremedikleri İLKSAN'ı kapatma yoluna gitmişlerdir. Bugün e, son dönem e, bu son seçimlerde yine e, her ne kadar açıkça arkasında durmasalar bile e, adaylar çıkarmışlar. E, yine e, bunu daha ziyade, şunu da ifade etmek istiyorum. Daha ziyade eğitim yöneticilerinden, işte e, okul ve kurum müdürlerinden e, adaylar çıkararak e, üye öğretmenlerimiz ve çalışanlarımız üzerinde e, bir nevi psikolojik baskı da oluşturmak suretiyle e, delegelerini seçtirmeye çalışmaktadırlar. Burada bir ikazda bulunmak istiyorum. Tüm eğitim yöneticilerimize, Bolu'da bulunan tüm eğitim yöneticilerimize, müdürlerimize şu ikazda bulunmak istiyorum. Eğer bir personelimizi dahi idareci vasfını kullanarak bu noktada e, on dokuz Haziran Cumartesi günü yapılacak olan İLKSAN ilçe delege seçimleriyle ilgili e, idarecilik vasfını kullanarak oylarını etkileme yoluna giden bir idareci kulağımıza gelirse, bize bu bilgi ulaşırsa bu onursuzluğu kamuoyuna hak ettiği şekilde ifşa edeceğimizi de buradan ifade etmek istiyorum.
İLKSAN'ın Karacasu'da bulunan arazisi olduğunu, bu arazide yaşlı bakım evi ve termal sağlık tesisi yapacaklarını ifade eden Bayram, inşaatı yakın zamanda başlatacaklarını aktardı.
İLKSAN'ımızın e, Bolu'da Karacasu beldemizde bir e, arsası vardı. bin dokuz yüz kırk altı yılında e, alınmış bir arsa. Fakat senelerce tabii e, atıl, atıl kalmış. E, daha sonra yine e, İLKSAN Yönetim Kurulu'nda hizmet eden e, Tuncer Bey, Sayın Yönetim Kurulu Başkanı, e, burayla ilgili bir proje e, içerisine girdiler. E, beş bin dönümlük bir arsa vardı. Yanına, yanındaki yine beş bin dönüm civarındaki arsayı da almak suretiyle bir e, yaşlı konuk evi ve e, bir termal sağlık tesisi projesi. Bugün e, projelendirilmiş, e, belediye ile ilgili bir takım imara yönelik sorunları giderilmiş durumdadır. Ve kısa bir zaman içerisinde inşallah e, faaliyetini, inşaat faaliyetine başlanacak duruma gelmiştir.